Koğuş müessili yatar. Onun karşısında koğuş müessilinin yardımcısı yatar. İşte gözü kara, güvenilir arkadaşlarından iki tanesini o üst ranzalara koyarlar ki kavga mavga durumunda, pozisyonunda hemen atlasınlar, duruma müdahale etsinler diye. E, dört kişi zaten orada sabittir. Yani kavgaya her an hazırdır. E tabi koğuş müessili olmak isteyen gruplar da mutlaka vardır. İşte kendilerince bir koğuş müessili belirlemişlerdir. E sen koğuş müessili ol derler. E, gruptan bir kişiyi seçerler. E, mücadeleye başlarlar. İşte koğuş müessilini indirip kendisi koğuş müessili olarak devam etmek isteyecektir. E, bu ko- koğuş müessilliği de aslında e, getirisi olan bir şeydir de ayrıca e, bütün koğuşu ele geçirmek.